Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, iyi akşamlar, hatta iyi geceler diyelim. Evet arkadaşlar, KAP'ta yayınlanan bilgiye göre saat 9.32'de Ekos Teknoloji 3 tane ihale sonucu paylaştı. 3 tane ihale almış arkadaşlar Ekos. Bakalım bunların yarın hisseye etkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. İhaleler inanın efsane ihaleler almış. 9 aylık satışının %133'ün üzerinde. İnanabiliyor musunuz? Bakın tek tek bakalım. Şimdi en baştan bakalım. İhale şirketimiz Uludağ Elektrik Dağıtım UEDAŞ tarafından düzenlenen UEDAŞ 2024 yılı 4. etap yatırım malzemeleri alımı beton köşk hücre ihalesini 2 milyon 200 bin dolar bedelle en avantajlı teklifi sunarak ihalede birinci sırada yer almıştır. Toplam 66 milyon 649 bin 440 arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 66 milyon 649 bin 440 TL. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası alış kurundan hesaplanmış. Birinci ihale bu şekilde. Diğer ihaleye geldiğimizde aynı şekilde beton köşk hücre ihalesinde dolar ile ifade etmişler. 173 milyon 137 bin 68 TL. Aynı şekilde ikinci ihaleyi bu şekilde en avantajlı fiyatı vererek gerçekleştirmişler. Uludağ Elektrik Dağıtım, Beton Köşk Hücre ve üçüncü ihalesi ise şirketimiz Türkiye Elektrik İletim AŞ Genel Müdürlüğü TİH Merkez tarafından düzenlenen 4 adet burada şey yazmışlar. MVA 2 üniteli çekicili mobil trafo merkezi ve yedek malzemeleri alımı ihalesinde 463 milyon 111 bin 300 TL bedelle en avantajlı teklifi sunarak ihalede birinci sıraya yer almıştır. Birinci sırada. 2024 Ocak 29 tarihinde kayda alınan e-teklifimiz falan fistan talep edilmiştir. 4-3 tane, bu da TİH ile alakalı 3 tane ihale almış. Toplamına baktığımızda 463 milyon burada var. 173 milyon 460 560 desek 600 kaç milyon ediyor ya? 600 600 yani 700 milyona yakın işte 650-660 milyona yakın ihale almış arkadaşlar. 9 aylık satışının %133 üzerinde ihale sonuçlanmış. Gördüğünüz gibi buradan gördük, paylaşmak istedik. Bilginize yarın Ekos'u merak ediyoruz. Bakalım hisseye etkisi ne olacak? Bugünkü verisinde Ekos 57 lira 25 kuruşla kapattı. %1.60'la kapattı. Bugün 57 lira 25 kuruşla kapattı. Bol kazançlarınız olsun. Ekos'ta olanlar için, olmayanlar için de yapacak bir şey yok. Belki buradan düşebilir, yükselebilir. Ama ihaleler gerçekten efsane. Bilginize, kendinize iyi bakın dostlar. Hayırlı geceleriniz olsun.